YDS'den yüksek puan almak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. YÖKDİL'e gireceğim hocam, YDS'ye gireceğim hocam, nasıl çalışacağımı bilmiyorum hocam diyenler için hem çalışma tekniklerinin hem de kaynaklarının olmuş olduğu mükemmel bir video sizinle arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. YDS'den 90 nasıl alacağım? 80 nasıl alacağım? YÖKDİL'e nasıl hazırlanacağım? YÖKDİL'e mi girsem, YDS'ye mi girsem? Ben bu karmaşadan nasıl çıkacağım diyen arkadaşlarımız için mükemmel bir video hazırladım. Üstelik hem nasıl çalışacağınızı hem de hangi kaynakları kullanacağınızı öğreneceksiniz arkadaşlar. Şimdi YÖKDİL ve YDS'nin farkıyla başlayalım esas olarak. Arkadaşlar YDS çok daha eski bir sınavken, yani açılımı yabancı dil sınavı iken YÖKDİL hayatımızın son 5-6 yılına daha çok ağırlıklı olarak girmiş bir sınavdır. Peki hocam YDS varken YÖKDİL'e ne gerek vardı diyecek olursanız eğer YDS gayet zor bir sınav olduğu için YDS'yi yapamayan ya da YDS çalışmakla çok vakit harcamak istemeyen kişiler için ÖSYM'nin çıkarmış olduğu YÖKDİL, YDS'ye göre daha orta zorluklu bir sınav türü. Peki bu iki sınav sistemi arasında çok ciddi farklar var mı? Yani arkadaşlar işin gerçeğine bakacak olursak, örnek vermek gerekirse herkesin kolaylıkla yapabileceği soru tiplerinden bir tanesi olan Türkçe, İngilizce, İngilizce, Türkçe çeviri soruları YÖKDİL'de daha fazla bulunmakta. Bunun amacı zaten insanların daha fazla soru çözebilmesi ve yüksek lisans gibi alanlarda dil puanını daha kolay bir şekilde alarak kendi akademik seviyelerine odaklanmasını sağlayan bir sınav. Peki hocam ben sıfırdan başlıyorum ya da başlangıç düzeyindeyim. Seviyem A1, A2. Hayatım boyunca hiç grammar nedir bilmedim hocam. Sadece birkaç cümleyle hayatımı idare ettim diyorsanız eğer, şimdi sizinle bu işin temeline ineceğiz arkadaşlar. Ve ardından benim size tavsiye olarak sunacağım bazı kaynaklara bakacağız. Öncelikle herkes tarafından yanlış bilinen bir noktayı düzeltelim. İyi İngilizce bilmek demek YDS'den iyi bir puan almak demek değildir arkadaşlar. Benim çok yakın İngiliz dostlarımın girmiş olduğu YDS sınavlarını bile fullleyemediklerini görüyordum. Hatta bana cevap olarak şöyle bir şey diyorlardı ki bunu çok duyarsınız siz de. Ya siz Türkler girdiğiniz her Türkçe sınavını fullüyor musunuz? Doğru. Biz Türkçedeki her bir gramer konusuna hakim miyiz ki bir İngiliz'in YDS sınavındaki her konuya hakim olmasını bekleyelim? Bu anca kendimizi kandırmak olur. Şimdi dil bilmek ile YDS'den yüksek bir puan almanın aynı şey olmadığını anladıysak, ben dil biliyorum, nasıl puan alacağım? Ben hiç bilmiyorum, nasıl puan alacağım sorularının cevaplarına gelelim.
Arkadaşlar, eğer sıfırdan başlıyorsanız sizin öncelikle YDS'de bilmeniz gereken şey grammar'dır arkadaşlar. Yani dil bilgisidir. Peki dil bilgisini nasıl öğreneceksiniz? Birçok farklı dil bilgisi kitabı var. Fakat benim yıllardır kullandığım, hatta İngilizce tavsiye kitaplar listesinde şuradan karttan çıkar. Tavsiye kitaplar listesinde söylemiş olduğum bir grammar kitabı var ve bence tamamen bütün sınavlara yönelik bir kitap. Evet, kitabımız burada arkadaşlar. Nesibe Sevgi Öndeş'in Grammar Inside and Out kitabı. Gerçekten anlatım bakımından ve Türkçe olması, kitap İngilizce bir şekilde anlatmıyor size grammar konusunu. Türkçe bakımından gerçekten çok iyi bir grammar kitabıdır. Her türlü sınava hazırlanırken kullanabileceğiniz bir kaynaktır. Ya da zaten sınava hazırlanıyorsunuzdur. İnciğine cinciğine derler ya hani, inciğine cinciğine kadar gidip ben bir grammar'ımı kontrol etmek istiyorum diyorsanız bu kitapla ya da arkadaşlar YouTube'da bulunan YökDil, YDS gibi sınavlar için hazırlanmış olan gramer YouTube videoları ile de sıfırdan İngilizcenizin gramer seviyesini halledebilirsiniz. Video artı buradan giderseniz eğer çok ciddi katkı sağlarsın. Peki hocam, sen şimdi dedin ki bize gramerden başlamanız lazım. Ama ben hangi İngilizce öğretmenini duysam, arkadaşlar gramer çok saçma, niye gramerle öğreniyorsunuz? Siz annenizin dilini gramerle mi öğrendiniz şeklinde yanıtlar alıyorum diyorsanız eğer arkadaşlar bu doğru. Fakat bizim burada, ki keşke öyle olsaydı da, amacımız gerçekten bir İngilizcemizi test etmek değil. YDS hiçbir zaman gerçek İngilizcenizi test etmez arkadaşlar. Gerçek İngilizcenizi test etmek için içerisinde writing, reading, listening, speaking gibi alanların olduğu bir kapsamlı sınava girmeniz gerekiyor. TOEFL, IELTS gibi. Bu durumda bizim YDS'nin istediğini vermemiz lazım. Nasıl vereceğiz? Çok basit. YDS benden ne istiyor? Okuduğunu anla, iyice bir grammar bilgisine hakim ol, sınav konularına hakim ol ve kelimeleri ezberle. Bu. Yani YDS'yi öğrenirken İngilizce öğrenmek gibi bir süreci amacınız olmamalı lazım zaten. Eğer böyle olursa siz sınavdan 80-90 almak istiyorsunuz ama bu durumda da bir yandan ben filmler izleyeyim, diziler izleyeyim diyorsunuz. Elbette katkısı olacak. Elbette etkisi olacak ama siz bu sınavın istediğini vermelisiniz. Bu sayede başarıyı elde edebilirsiniz. Peki grameri hallettik. Ben bir yandan grameri çalışıyorum. YouTube'dan açtığım videoyu, YouTube'dan videolarını da izliyorum. Peki benim eksik ve en önemli eksiğim ne arkadaşlar? 60 günde ezber bozan kelimeler arkadaşlar. Kitap işleyiş bakımından gerçekten çok güzel işlemekte. Örnek veriyorum. Kitap önce size bu şekilde kelimeleri sunmakta. Kelimeleri sunduktan sonra Etkinliklerini yaptırmakta, kelimelerin eş anlamlarını, zıt anlamlarını, her şeyi size sunmakta. Bu arada bütün bu kitapların listesini aşağıda bırakacağım. Şimdi tekrardan başa alıyorum listeyi. Ne yapacaktım? 1. Grammar bilgisini halledecektim. Nasıl çalışacaktım? YouTube'dan kaynak videolarını izleyecektim. Ayrıyeten de örnek verdiğim Nesibe Sevgi Öndeş gibi bir kitap alarak kitaba sıfırdan başlayacaktım. Zaten video artı kitabı bitirirseniz grammar'ın iyi bir şekilde tamamlamış olursunuz. Üstüne ne yapıyorum? Alıyordum böyle bir kelime kitabı. Bu kaynağı da kullanabilirsiniz. Moda Dil'den arkadaşlar bu şekilde kitabı elde edip çalışmanıza devam edebilirsiniz. Hocam ben temel grameri hallettim. Kelimeyi de bir yandan hallediyorum. Böyle bir tık gramerin üstü tam böyle cümle kuracağım bir kitap var mı derseniz o zaman da arkadaşlar İngilizce'de cümle kuruluşları, yani aslında zamanlar ve cümle kuruluşları kitabı devreye giriyor. Bu kitap 2 olarak, yani set 2 olarak çıkıyor. Siz birinci ve ikinci kitabı alabilirsiniz. Önce buradan başlıyorsunuz, sonra ikinci kitaba geçiyorsunuz. Bu kitaplarda arkadaşlar yine aynı şekilde aslında ilk kitapta bahsettiğim gibi grammar bilgisinden başlıyor. Fakat ilk kitap daha böyle bir akademik seviyede size sıfırdan başlatıyor. Hiçbir şey bilmediğiniz ele aldığı için biraz daha kolay gelebilir. Bu kitap ise böyle ilk kitabı tamamlayıp da biraz bilgiye sahip olan insanların kullanabileceği bir kitap gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir diğer önemli husus da YDS sınavlarının ve YÖKDİL sınavlarının özellikle reading kısımları arkadaşlar. Ve bu reading kısımlar çoğunlukla aşağıda belirtmiş olacağım gibi bazı internet sitelerinden alınıyor ve genellikle akademik düzeyde bilimsel metinler oluyor. Ve bazen bir kelimeyi bile, bir başlığı bile anlayamadığınızda bütün paragraf sorularını kaybetmiş oluyorsunuz. Örnek veriyorum, bazen bir maymunlar aleminden bir makale gelirken bazen de işte ozon tabakasının delinmesi hakkında makaleler gelebiliyor. Bu YÖKDİL kısmında girmiş olduğunuz sınav türüne, sosyal gibi, fen gibi sınav türlerine göre değişebilir. Ama özellikle YDS'nin bir numaralı orantısı arkadaşlar tamamen makale. Peki bu makaleleri sadece internet sitesinden girip mi okuyacağız? Evet, buradan girip okuyacaksınız. Ama onun yanında şöyle arkadaşlar bir makale, bir reading kitabı mutlaka edinmelisiniz. Örnek veriyorum, makalelerle YDS, yine bu da Moda Dil yayınlarından. Bu kitap da çok güzel bir kitap. Size görmüş olduğunuz gibi bazı makaleleri sunuyor, ardından örnek sorularını yaptırıyor. Sınavda olduğu gibi ne anladınız, kelimelere eşleştirin, boşlukları tamamlayın gibi birçok farklı içerik sunuyor arkadaşlar. Unutmayın, YDS ve YÖKDİL tamamen okuduğunuzu anlamadır. Kelimeyi anlamalısın.
Eğer zaman sorusunu, bir gramer sorusunu çözüyorsan soruyu anlamalısın. Bir paragraf okuyorsan paragrafı anlamalısın. Ezber bozan cümle çözüyorsan ezberi bozan cümlenin hangisi olduğunu anlamalısın. Bu yüzden de bol bol okuma yapmalısınız. Mesela bu kitabı sadece bitirmeyin. Bunun yanına başka basım evlerinden de kitaplar alın. Ya da seviyenize uygun Stage 1, Stage 2 gibi işte seviye kitaplarından alın, hikaye kitapları okuyun. Ne kadar çok okursanız o kadar çok başarıya yaklaşırsınız arkadaşlar. Peki hocam dediğinizi yaptım. Ben grammar kitabını aldım. Diğer kitabı da aldım. YouTube videolarını da açtım. Hepsini de izliyorum. Grameri de tamamlıyorum. Kelimeyi de çalışıyorum. Okumayı da yapıyorum da benim bildiklerimi test etmem gerekiyor. Değil mi? Doğru diyorsun arkadaşım. Bildiklerini test etmen için sana şöyle yine Moda Dil Yayınlarından çıkmış YDS sorularını tavsiye ediyorum. Eğer buradan YDS sorularını alıp, hazır size her bir yaprak arkadaşlar YDS gibi geliyor. Bakın mesela 2020'nin ilk dönemki YDS'si burada bulabiliyorsunuz bu şekilde. Açıyorsunuz ve güzel yanı hepsi video çözümlü. Kare kodla beraber giriş yapabiliyorsunuz. Bu YDS'leri gerçek bir sınavdaymışsınız gibi çözeceksiniz arkadaşlar. Ve birçok YDS var içerisinde zaten. Öyle 1-2 yıl değil, bayağı son 7-8 yılın YDS'leri mevcut içerisinde. Gerçek bir sınavdaymış gibi çözeceksiniz. Hocam ben YÖKDİL'e gireceğim, YDS çözsem olur mu? Ya da YDS'ye gireceğim, YÖKDİL çözsem olur mu? Gibi sorularınız varsa çözün arkadaşlar. Elinize geçen bütün kaynakları çözün. Ha ama yok hocam bana bir saf YÖKDİL testi lazım diyorsa o zaman arkadaşlar benim hocamdan şöyle YÖKDİL testi, yani 5 tane içerisinde YÖKDİL sosyal testi mevcut ama bunun farklı farklı bölümleri var. Ben sosyal alanlarını daha çok uzmanlaştığım için sosyali gösteriyorum size. Peki YDS'yi işte grammar kitabını aldım, kelimeyi çalıştım, okumamı yaptım, testleri çözdüm. Peki ben hiç mi soru çözmeyeceğim? Hiç mi böyle ilerlediğim sürece bakmayacağım? O zaman da arkadaşlar devreye Akın Dil'den görmüş olduğunuz gibi 40 test olan bu kitap devreye giriyor. Bu kitabın içerisinde sadece YDS yok bu arada. YÖKDİL'e uygun da testler mevcut. Sadece grammar değil, ayrıyeten deneme testleri gibi testler de mevcut. Bu kitapları kullanarak arkadaşlar çok iyi notlar alabilmeniz gayet de mümkün. Ama unutmayın. İsterseniz Queen Elizabeth'in yazdığı kitabı kullanın. Fakat fark etmiyor. Eğer disiplinle çalışmazsanız, bir gün yapıp 3 gün yapmazsanız hiçbir puan alamazsınız arkadaşlar. Evet, sonunu biraz böyle çok ciddi bağladım ama tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi ve size daha fazla katkı sağlayabilmem için beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.